Covid-19'a yakalanan pek çok kişi hastalığı ağır geçirmiyor bu aralara ve kısa sürede iyileşiyorlar ama hastalığı ağır geçirmeyenlerde bile iyileştikten sonra uzun vadeli sorunlar yaşayanların sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Bu olgu uzun COVID olarak adlandırılıyor. En çok görülen uzun vadeli semptomlar arasında da nefes darlığı, yorgunluk, ağrı, kaygı var. Çalışmalara göre yine yaşlılar daha fazla solunum sorunu ve zihinsel sıkıntı çekerken gençlerde ve kadınlarda daha çok baş ağrısı, karın bölgesiyle ilgili semptomlar, kaygı ve depresyon görüldüğü belirtiliyor. Çalışmalarda ancak hala büyük bir bilinmezlik mevcut tabii. Doktorlar bazı kişilerin neden haftalar ya da aylarca kalıcı semptomlara sahip olduğunu açıklamakta veya anlamakta güçlük çekiyorlar. İşte bununla ilgili Cell, yani Hücre dergisinde yayınlanan yeni bir çalışma bir kişinin uzun süreli COVID geliştirip geliştirmeyeceğini tahmin etmeye yardımcı olabilecek 4 faktörü ilk kez tanımladı. Çalışmanın uzun süreli uzun COVID-19'u tahmin etmeye de belirlediği en önemli faktör yanlışlıkla vücudun sağlıklı bölgelerine saldıran otoantikorlar adı verilen belirli antikor türlerinin varlığı. Otoantikorlar bağışıklık sisteminizin kendi vücudunuza saldırdığı lupus gibi otoimmün hastalıklarla ilişkili, ancak otoimmün hastalığınız olmasa bile otoantikorlarınız olabilir. Bu da uzun COVID için daha yüksek risk demek anlamına geliyor diyor uzmanlar. Bir başka faktör, ikinci faktör Epstein-Barr virüsü adlı son derece yaygın olan bir virüsün yine vücutta bulunması. Öpücük hastalığı olarak da biliniyor Epstein-Barr ve insanların %90'ına kadarını da enfekte ediyor ve genellikle sadece hafif semptomlarla atlatılabiliyor. Ancak atlatıldıktan sonra faaliyetsiz biçimde vücutta varlığını sürdürüyor ve kişi COVID'e yakalanırsa yeniden aktif hale gelip uzun süreli korona semptomlarına katkıda bulunabiliyor. Üçüncü faktör SARS-CoV-2 olarak adlandırılan COVID-19'a neden olan virüsün ne kadarının viral yük olarak bilindiği ve kanda mevcut olduğu. Son faktör ise kişinin tip 2 diyabet yani şeker hastası olup olmadığı. 309 COVID hastası izlenerek yapıldı bu çalışma ve belirlendi bu 4 faktör ve uzun süreli uzun COVID'e neyin neden olduğunu anlamada ve tedavilerin geliştirilmesinde yardımcı olması umuluyor. Mehtap.
Daha öğrenecek çok şeyimiz var belli ki bu korona ile ilgili. Daha çok araştırma yer veriyor olacağız yayınlarımızda. Teşekkürler Dilge Timoçin aktardıkların için.